Geldik kabrinin başına, baktım mezarın taşına, döktüğüm şu gözyaşıma, sebep sensin anneciğim, sebep sensin anneciğim. Anne uyan bak ben geldim, toprağına çiçek serdim, ellerimle suyum serptim, yine sönmedi yangınım, yine sönmedi yangınım. Annem seni çok özledim, yokluğunda tökezledim. Belki çıkar da gelirsin, hep yollarını gözledim, hep yollarını gözledim. Annem geldim evindeyim, acım derin derdindeyim. Sensiz bu dünya neyleyim, sesini özledim annem, sesini özledim annem.